Biz mesela kirişlerde taşıma kapasitesini arttırmak için e, kirişlerin alt bölgelerinde e, bizim teknoplate dediğimiz karbon plakalar, bunları da kullanabiliyoruz. Bunlarla kirişlerin taşıma kapasitelerini arttırabiliyoruz. Mesela bir yerde bir fabrikada veya herhangi bir betonarme yapıda işte zamanında konut olarak yapmışlar. Ondan sonra düğün salonuna çevirmişler. Düğün salonuna çevirince gelen yük artıyor. Kirişler kaldırmıyor. Kirişte kullanılan boyuna donatılar kaldırmıyor. İşte bunları takviye etmek açısından burada buralarda da karbon elyaflar kullanılıyor. Veya döşemelerde işte e, daha hafif yüklere göre hesap yapılmış, ona göre yapılmış ama bina sonradan revize olmuş, hastaneye dönmüş, başka şeylere dönmüş veya işte biraz daha fazla yük koymaları gerekmiş. E buralarda döşeme kurtarmadığı için, döşemenin içerisindeki donatı veya betonarme buna uygun olmadığı için kurtarmıyor. Ya yıkıp yeniden yapacaklar veya işte bu tür kompozit malzemelerle güçlendirilebiliyor. Ne oluyor? Oraya işte altına e, karbon plakalar yerleştiriliyor.